Ben otuz bininci bu elbiseyi giyişim ama çok güzel. Bakın konuşun.
Size birazcık daha oteli gezdirmek istiyorum. Burası benim ikinci evim. Buranın ortamı, enerjisi, odalarının tertemiz olması, çalışanların tatlılığı, misafirperverlik. Kapadokya'ya her gelişimde kaldığım tek yer.
Leyla çok güzel bir tatlı söyledi. Çok beğendi.
O kadar güzel olmuşsun ki bugün. Ama bu elbiseyi her gün giyiyorsun.
Leyla.
Bu tiple terasa kahve içmeye gidiyoruz.
Biz Türk kahvesi yapabilir miyiz burada yapmak? Ay size zahmet vermeyin. Biz de yapalım. Kendimiz yapabiliriz.
Kahvelerimiz de geldi.
Sen balık köpekesini gördün. Çanaktır, çömlektir yapmakında olmakında. Öncesinde kısa bir tarih anlatıldı. Sonrasında hünerlerimi gösterdim.
Şimdi Eşim neredesin? Kayboldu. Ay kafam durdu. Ay çok korkunç. Beni buradan çıkarın. Ay bu ne? Ay nefes alamıyorum.
Annesiyo.
안녕하세요.
Böyle gelin. Annesiyo.
안녕하세요. 안녕하세요.
Hocam bayağı özel.